elli senedir sütyenler hiç değişmedi ama kadınlar ve yaşam tarzımız değişti. Açıkça görülüyor ki eski moda sütyenler modern yaşam tarzımıza uyum sağlayamıyor. Bu yüzden bugün kadınların yüzde sekseninin seçtikleri sütyen şekli, bedeni ve modeli hatalı. Giydikleri sütyenler de çok rahatsız. Neyse ki artık yeni Aire Bra sayesinde kancalara, klipslere, kayışlara ve süngere ihtiyaç kalmıyor. Aire Bra kadınların muhteşem görünmelerini sağlayan, onlara stil katan, şekillendirici ve destekleyici özellikte hafif bir sütyendir.
Pürüzsüz ve dikişsiz, şişkinlik veya kabarıklık yok. Sütyen ölçüme kusursuz uyum sağlıyor. Gördüğüm ve kullandığım en konforlu sütyen bu.
Aire Bra Slim and Lift tasarımcıları tarafından özel olarak tasarlanmıştır. Slim and Lift dünyada on üç milyondan fazla iç çamaşırı satmış bir markadır. Bugün siz de Airbra'ya gelmiş geçmiş en olağanüstü teklifle sahip olacaksınız.
Herkese merhaba. Siz de sütyen giymenin zorluklarından bıkıp usandınız mı? Aire Bra sayesinde bu sorun artık tarihe karışıyor. Bu konuyu bize anlatması için huzurlarınıza uluslararası moda uzmanı ve sütyen rahatlığı konusunda otorite Janie Roberts'ı davet ediyorum. Merhaba Janie.
Merhaba Darla, bu ürün göğüs desteği terimine baştan aşağı yeni bir anlam getiriyor.
<laughs> Çok doğru.
<laughs> Gördüğün gibi ben büyük göğüslü bir kadınım ve yıllarımı ölçülerime en iyi uyacak sütyeni bulmaya çalışmakla geçirdim. Ve nihayet buldum. Aire Bra.
Doğrusu şu anda benim de üzerimde Aire Bra sütyen var ve kendimi harika hissediyorum. Airbra'yı bu kadar farklı yapan ne?
Öncelikle Airbra'nın doğru beden bulma sorununu çözdüğünü söylemeliyim. Sütyen ölçüleri konusunda kafa karışıklığı yaşamayı unutun. Mağazalarda bile en doğru sütyen ölçüsünü bulmak hiç kolay değildir. Ama Airbra'da doğru bedeni seçmek çok kolay. Gömlek bedenin her neyse sütyen bedeninde o.
E, oldukça kolaymış bu.
Airbra'nın sırrı Santoni makinelerindeki özel binlerce iğne ile Airbra'nın içine dokunan sınırsız form teknolojisinde gizli. Şimdi Christy, Airbra'nın doğru yerlerdeki destekleme özelliğini bizlere örnekleyerek gösterecek. Aire Bra, özel olarak dikilmiş gibi vücudunuza tam uyum sağlayan dikişsiz bir çamaşır. Üstelik acı dolu tel, kanca, sünger ve kayışlara ihtiyacınız da yok. Şimdi sırtımıza bakalım. Pürüzsüz ve çok güzel. Gerçekten harika, çok çekicisin.
Gerçekten kusursuz bir sütyen.
Şimdi yanımızda Karen var. Sütyen ölçüsü seksen. Çok büyük bir beden değil. Bu yüzden normal bir sütyenin içinde kayboluyor. Oysa yanımıza gelir misin Karen? Airbra'nın vücuduna nasıl oturduğunu ve nasıl desteklediğini görüyor musunuz?
Muhteşem.
Bir de tam tersine, yani büyük göğüslülerdeki duruma bakalım. Larissa'nın bedeni doksan beş. Kullandığı sütyen ne yazık ki işe yaramıyor. Ne yazık ki sütyenin her tarafından dışarı taşıyor.
Şimdi bakın. Airbra, Larissa'ya kusursuz bir şekilde uyum sağlamış. Göğüslerini tamamen destekliyor. Nasıl sarmaladığını görüyor musunuz? Kolların altında şişkinlik veya sırtında sıkıştırma yok. Kusursuz ve pürüzsüz bir silüet elde edilmiş.
Ölçüsü doksan beş ve daha büyük olanlarda da harika sonuçlar veriyor.
Dediğim gibi Airbra sütyen size özel dikilmiş gibi vücudunuza uyum sağlıyor. Bedeninizin ölçüsünün önemi yok.
Biraz kilo verdim. Ne yazık ki kilolarım göğüs bölgesinden gitti. O yüzden eski sütyenlerimde boşluklar oluştu. Sütyenler sarkıyor ve çok da rahatsızlar. Kendimi hiç güzel hissetmiyorum. Ama Airbra gerçekten çok konforlu ve çok güzel toparlıyor. Kendimi çok iyi hissediyorum ve daha güzel göründüğümü hissediyorum. Bu da harika bir duygu. Bu sanki benim için özel üretilmiş. Üstteki pürüzsüzlüğü, sırtımı sarması, omuz kayışlarının beni rahatsız etmemesi ve desteklemesi harika. Bütün harika özellikler bir arada. Eskiden diğer sütyenlerimi kullanırken koltuk altımda sarkmalar oluyordu. Taşmaması gereken şeyler de dışarı sarkıyordu. Ama şimdi Airbra ile kendimi harika hissediyorum. Sütyenim pürüzsüz ve dikişsiz, şahane bir ürün bu. Artık sütyenimin içinde sıkıntı çektiğim günler geride kaldı. Bu sütyen çok rahat, çok ferah ve çok esnek. Herhangi bir toka veya kayış ihtiyacı olmadan kullanabiliyorum. Hareket ederken büyük esneklik sağlıyor. Ben bu sütyene bayıldım.
Eski moda sütyenlerin yeni modern yaşam tarzımıza uyum sağlayamadığını mı düşünüyorsunuz? Şimdi Airbra sütyenle sütyenle ilgili tüm sorunlarınızdan kurtulabilirsiniz. Hayatınızın en harika görüntüsü için şekillendirici ve destekleyici bu tüy gibi hafif sütyen size yeter. Airbra'nın sınırsız form teknolojisiyle acı veren tel, kanca ve kayışların yerini destekleyici özel hava alan örgü kumaş alıyor. İstediğiniz kadar esnetin. Airbra asla deforme olmaz. Asla şeklini kaybetmez. Dikişsiz olduğu için Airbra sütyen pürüzsüz bir görünüm verir. Mucize dokuma sayesinde hiç sıkıntı çekmeniz gerekmeden sizi destekler ve sarkmaların önüne geçer. Geniş bantları vücudunuza kusursuzca oturur ve asla kayma sarkma yapmaz. Bedeninizin ne kadar küçük ya da ne kadar büyük olduğu önemli değil. Airbra'nın örgü kumaşı kolay nefes alan bir kumaştır ve nemi vücudunuzdan uzak tutar. Doğru bedeni belirlemek de çok basit. Gömlek bedeniniz neyse Airbra bedeniniz de o.
Airbra sütyenini kullanmak en rahat tişörtümü, hatta pijamalarımı giymek gibi. Hiç sarkma yok, çok güzel destekliyor. Airbra en iyi dostum. Sütyen çok rahat. İşe giderken de uyurken de giyebiliyorum. Gerçekten ideal bir sütyen bu.